Ya niye niye iade ettim? Şimdi isterseniz bunu konuşalım. Merhaba sevgili iPhone izleyicileri. Bugün karşınızda yeni M bir iMac'i niye iade ettim, ne oluyor isimli bölümle bulunuyorum. Ee, çok da büyütecek bir şey yok. İade etme sebebim kasayı ayağa düzgün takamamışlar. Hafif eğik duruyordu. Ee, bir uçtan bir uca affedersiniz dört milimetre fark var. Bu da beni hafifçe rahatsız etmiş olabilir. Ee, kimi insanlar biliyorsunuz böyle şeylere bir kere gördü mü gözlerini bir daha alamazlar. Bu insanlar hiç yani hiç herhalde dertleri yok bu hayatta. Böyle şeylere takarlar kafalarını. Benim de hiç anlamadığım bir insan tipidir bunlar. Ne olacak yamuk olsa koy, koy gazeteyi altına, bitti gitti. Benim de bu videoyu çekme sebebim, eğer siz o insanlardan biriyseniz aldım ben bu cihazı niye böyle yamuk diye mesela altı ay sonra fark edeceğinize benim videomdan sonra gidip bakarsanız eğer yamuksa Apple'a götürürsünüz, bana bunun yamuk olmayanını verin diyebilirsiniz diye bu videoyu çektim. Onun dışında da e, ürünle ilgili ilk izlenimlerim hakkında konuşalım. Ne olmuş ne bitmiş ona bakalım. Çünkü e, bilenleriniz biliyordur, bu benim ilk M bir işlemcili cihazım ve e, M bir işlemcili cihazla ilgili birçok iyi şey duyuyordum. Ne kadar iyi olduğunu bilmiyordum. Kendim şimdi görünce e, dibim düştü desem yeridir. Öncelikle kutu açılışından bahsedelim. Biliyorsunuz en önemlisi kutusunu ilk kim açtı, en önemlisi bu. E, kutusu e, ürünün aldığınız rengine uygun olarak geliyor. E, ve üç e, ve açtığınız zaman da kutu böyle yanlarından zartından zurtundan kendisi açılıyor. İçinden de ürün çıkıyor. Ayna hafifmiş diye bir şok geçiriyorsunuz baştan. Ondan sonra da içinden e, klavyesi, işte faresi, efendim trackpad'i bilmem ne aldıysanız onların da renkleri ürünle uyumlu olarak çıkıyor. E, kablolar da örgülü ve örgünün rengi de ürünle eşleştirilmiş vaziyette. İçinden çıkan çıkartmalar da güzel. Çıkartmaların biri bilgisayarın önü, öbür, öbürü de arka tarafıyla aynı renk olmuş. Gayet başarılı olmuş. Fakat çerçeveyi beyaz yapmışlar. Şimdi beyaz çerçeveyle ilgili kimileri diyor ki e, güzel çünkü fonla karışıyor. E, çalışırken görmüyorsunuz. Diğerleri diyor ki siyah olsa daha iyi olurdu. Ben ikisine de katılmıyorum. Beyazla ilgili sorunum şu. Evet, fona karışıyor. Fakat alttaki çene kısmı o zaman ekrandan daha geniş olarak gözüküyor. E, siyah olsa da bu sefer e, o kadar kalın bir çerçeve, o kadar alımlı gözükmeyecekti. Çünkü bu cihaz diğer cihazlara kıyasla o kadar ileride ki e, onlarla herhalde aynı gözüksün istemediler. Dolayısıyla beyaz çerçeveye gittiler. Beyaz çerçevede nasıl diye merak ediyorsanız iPad'in beyazı gibi olmuş. E, sonuçta profesyonel bir cihaz olmadığı için, profesyonel yönelik bir cihaz olmadığı için e, eğer çok büyük bir sorunuz varsa çıkarın elektrik şeyini, seloteypini yapıştırın çerçevesine. Bitti gitti. <laughs> Onun dışında performansa gelecek olursak gerçekten M bir bambaşka bir cihaz olmuş. Performans gayet başarılı.
Gelecek çok güzel olacak gibi gözüküyor. Özellikle bu ve bundan sonraki nesilde ne yapacaklarsa M birin yerine gelecek nesilde herhalde artık video düzenleme konusunda bambaşka bir boyuta ulaşacağız diye düşünüyorum. Ve eğer ben video düzenleme konusunda rahat rahat işlem yapıyorsam tahmin edeceğiniz üzere diğer işlemler de gayet kolay bir şekilde yapılacaktır diye düşünüyorum. Bilgisayarı benim Mac Pro ile kıyaslamak istiyordum. Ee, üzerinde uğraştığım video buydu. Ve gerçekten de bayağı yakınında. Yani gerçekten yaptığımız kıyaslamaya bak yani. Ee, iMac ile e, Mac Pro'yu kıyaslıyoruz. Fiyat olarak aralarında uçurum var. Ee, işlemci, ekran kartları bilmem ne zar olarak aralarında uçurum olması gerekirken bayağı tıkır tıkır arkasından geliyor. Yani benzinle çalışan arabanın yanında elektrikli araba gibi olmuş. Video düzenleme konusuna gelince, gelince de insanlar işte bir iki tane klip atıp şeyin içine bakalım ne kadar hızlı dışarı atıyor falan diye bakıyordu. O da güzel bir fikir veriyor. Fakat ben bunu gerçek hayatta kullanmaya çalışınca ne olacak? Yani sen ona hafıza kartlarını takınca, efendime söyleyeyim harici disklerini takınca, e, pluginler işin içine girince, şu olunca bu olunca ne olacak diye merak ediyordum. Fakat tahmin edeceğiniz üzere daha bütün pluginler hazır değil M bir için. Yavaş yavaş gelecekler. E, fakat çalışan pluginlere baktığım zaman ya aynı performanstaydı Mac Pro'yla ya da biraz daha yavaştı. Yani olacak iş değil yani. Gayet başarılı olmuş. Bilgisayarın sesi deseniz gayet iyi. Mac Pro'da biliyorsunuz Mac Pro'nun kasasında bir tane küçücük hoparlör var. Onun dışında kendi ses sisteminizi kendi kendiniz almanız gerekiyor. Kameraya gelecek olursak e, görüntü şeyi işlemcisi gayet başarılı olmuş ve e, görüntü de gayet güzel. Gayet beğendim. Beklediğimden çok daha iyi çıktı. Mac Pro'da kamera mamera yok. Kendi kameranızı takıyorsunuz. X D R ekranda kamera falan yok. Kendiniz. Yani toplamda Mac Pro'ya harcanan paraya kıyasladığınız zaman iyiden iyiye daha daha hesaplı çıkıyor ve denemeniz lazım yani. Denemeniz lazım. Performans almış gitmiş vaziyette. Ee, onun dışında beğenmediğim bir tek şey var. O da ekranın, mat ekranın e, açıyla bakıldığı zaman yaptığı bir beyazlaşma var. Bir normalde bende on yedi inç e, MacBook Pro vardı mat ekranlı. Ona açıyla baktığınız zaman mesela öyle bir şey olmazdı. Bunda nedense açıyla baktığınız zaman bir böyle beyazlaşma var ekranda.
Ee, onu beğenmedim. Fakat direkt karşısından baktığınız zaman, siz çalışan kişi olarak bilgisayara baktığınız zaman e, bir sorun yok. Fakat yaptığın, hani kimi zaman yaptığın işe kalkıp bir de şöyle bir bilgisayarın etrafında yürüyeyim, ayakta bakayım moduna girer insanlar. Belki siz de giriyorsunuzdur. Ee, öyle olduğu zaman devamlı bir şey var yani. Bir beyazlaşma var, ortaya geldiği zaman düzeliyor. Yana gidiyor. O gerçekten bu cihazla ilgili beğenmediğim tek şey, az beğendiğim tek şey bu oldu. Onun dışında her şeyi şık şıkırdım. Keşke e, kasasını da ayağına düzgün takabilselerdi. Ben e, olabilecek en yüksek modelini aldım. Ve sanıyorum o en yüksek modelini hazırlayan insanlar hazır yapılanlardan ayrı olduğu için herhalde bir yere koyarken e, bir dalgınlık malgınlık bir şey oldu. Ama işte Apple'ın iyi yanlarından biri de bu. Fırt diye geri gönderirsiniz. Ondan sonra yenisini alırsınız. Bitti gitti. Niye yolladın, niye geldi, niye yolluyoruz gerisini falan filan diye kasmazlar. Özellikle burada Türkiye'de durum nasıl bilmiyorum. Dolayısıyla siz de böyle bir masraf yapacaksanız <clears throat> aklınızda olsun. E, iade şartlarını iyi kontrol edin. Başka bir yerden alıyorsanız özellikle. Yok efendim kutusuna açılmış şeyi e, geri almıyoruz falan gibi sonra yanmayın. Zamanında neydi o? Samsung'un uygulama kurarsan garanti dışı kalır. WhatsApp kurdun garanti dışı kaldı gibi bir şartnamesi varmış sözleşmesinde. Öyle şeylere falan e, şey olmayın. Ne denir? Avlanmayın. Kendinize dikkat edin. Böyle bir masraf yapacaksanız. Çünkü ben açıkçası yamuk çıkması e, sizin için çok dert olmayabilir. Ama satmaya kalkınca mesela evet iMac'lerin kimileri yamukmuş diye bu olay yayılırsa e, mesela o zaman sizin ürününüzün de durduk yerde boşu boşuna fiyatının düşmesine sebep olabilir. Yollarsınız Apple'a, onları o uhularını muhularını kendilerine açarlar, içini içini düzeltirler. Sonra düzenlenmiş şekilde işte üretici tarafından yenilenmiştir diye başkasına şeyden daha ucuza satarlar. Hem de herkes kazanmış olur böylece diye düşünüyorum. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Öyle bir coşkulu video olamadı bu. Muhabbet videosu oldu. Gördüğünüz gibi ne ışık var ne bir şey var. Kendi kendimize muhabbet ettik. Ee, umarım hoşunuza gitmiştir. Her zaman olduğu gibi benim ne düşündüğüm önemli değil. Önemli olan sizin ne düşündüğünüz. Siz ne diyorsunuz? Ee, iMac'i deneyebildiniz mi? Hangi rengini beğendiniz? Sizin için en, en iyi renk hangisi? Ben morunu beğendim ama açıkçası diğer renkleri de görmedim. Ee, dolayısıyla ne olacağını bilmiyorum. Belki diğer sarısı bir enteresan gözüktü bana. Ee, fakat niye uzay siyahı yok? Bak o cihazın uzay siyahını bir düşünsene. Of, yakardı ya. Yakardı. Yakari vardı eskiden. Neyse. <laughs> Ee, burada yaşımızı belli ettik ama anlayan arkadaşlar anlamıştır. Ho honi ho honi ho. Evet arkadaşlar, bu bölümü izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Ve hoşça kalın efendim. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Kapat.